yirmi altı Temmuz Salı gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, dün biliyorsunuz akşam saatlerinde Ay Yengeç Burcu'na geçti ve biz de bugüne başlarken Ay'ın Yengeç Burcu'ndaki seyriyle güne merhaba diyor olacağız. Gelin biraz hatırlayalım. Peki Ay Yengeç enerjisi nasıl bir enerjiyi de beraberinde getiriyordu? Ay Yengeç Burcu'nun yönetici gezegenidir. O yüzden Ay Yengeç Burcu'nda seyrederken biz de oldukça desteklendiğimiz ve rahat olduğumuz enerjide oluruz. Ay burada kendi yerinde olduğu için güçlü çalışacak. Ee, çevremize daha şefkatli, daha koruyucu davranacak olduğumuz gibi e, duygusal, romantik yanımızın ortaya çıkması, etrafımızı korumak, kollamak, onlara sahip çıkmak, yedirmek, içirmek, beslemek, sevdiklerimizle bir arada olmak, romantik ve duygusal paylaşımlar içerisinde e, olabiliriz. Aynı zamanda ruhsal ve spiritüel konularla ilgilenmek adına da gene ayın Yengeç Burcu'ndaki seyri güzel bir zaman dilimi içerisinde olacak olduğumuzu gösteriyor. Evimizi, ailemizi, yuvamızı, vatanımızı, yaşadığımız alanı, nefes aldığımız alanı, dünyayı sevmek gene ayın Yengeç Burcu'ndaki seyrinin anlattığı enerjilerdir. Duyarlılığımız ön plana çıkacaktır. Çünkü Ay Yengeç'te hem duyarlı olan enerjiyi çalıştırabiliyoruz hem de aynı zamanda rahatı ve huzuru aradığımız bir enerjide çalışır. Şimdi e, burada tabii ki biraz gelgitli bir enerjide zaman zaman kendini gösterecek. E, birine kızdığımızda mesela bir köşeye e, çekilme ihtiyacımız olabilir. Çabuk alınıp küsme enerjisini çalıştırabiliriz. Derinlere inmeyi sevecek olduğumuz bir iki buçuk günlük süreç bizi bekliyor ama burada deri, gereğinden fazla o derinlerde kalmak, bu enerjide biraz çok fazla harmanlanmanın da e, yaratacak olduğu olumsuzluklara karşı da dikkatli olmamız gerekiyor. E, iş yerimizde, evimizde huzurlu olmayı e, istiyor olacak olduğumuz gibi e, çalıştığımız yerde bir uyumsuzluk varsa kendimizi e, genel anlamda huzursuz hissedecek olduğumuz temalarında çalışacak olduğunu anlatacaktır. Ay Yengeç, maddi kaynaklarımızla finansal konularla ilgili de kendimizi güvende hissetmeyi anlatır. Para konusunda tutumlu olmak demektir. Para biriktirmek istiyorsanız ayın Yengeç Burcu'ndaki seyrini değerlendirebilirsiniz. Kolaylıkla para biriktirme enerjisi ayın Yengeç Burcu'ndaki seyrinde çok rahat çalışır. Bununla beraber aşk ve ilişkiler adına yengeç enerjisi şifalanmaktır. İlişkide yürümeyen, aksayan yerleri derlemek, toplamak, düzeltmek, empatiyle bir bakış açısı içerisinde olup o aksayan alanla ilgili e, Bir şeyleri e, sevgiyle alma verme dengesini de yaratarak düzeltme teması ayın Yengeç burcunu anlatır. Ama bununla beraber aşkta fedakar olmak demektir. Sevdiğimiz için her türlü fedakarlığı yapma enerjisi ayın Yengeç burcundaki e, transitinde çok daha fazla çalışır. Bir ömür aynı kişiyi sevebilmek demektir. Ay Yengeç burcunda başlayan ilişkilerin çok uzun süreli olduğunu ve evliliğe doğru giden enerjiyi çalıştırdığını görebiliyoruz. Evet, duygularda iniş çıkışlar var ama bununla beraber e, gerçekten hani ben bu ilişkide yarın öbür gün yuva kuracak olduğum kadını adamı buldum. Evet, ben bununla bir ömür yoluma devam ederimi de beraberinde çalıştırır. Çünkü Ay Yengeç flört, e, amaçsız flörtten hoşlanmaz. İleride yuva kuracağı bir birliktelik peşinde olmak demektir Ay Yengeç teması. Ama e, tabii biraz önce de söylediğim gibi o ilişki içerisinde de mesela var olan ilişkilerimizde de bu süreçte dikkatli olmamız gerekiyor. Bir anda mutlu ve neşeliyken bir anda hüzünlü ve mutsuz bir ruh haline bürünebiliriz. Bu da ister istemez o ilişkideki gelgiti ya da dengesizliği sağlayacaktır. E, dikkatli olmak gerekiyor. Ve tabii ki bu süreçte duygusal ilişkilerde güvenlik teması çok fazla ön plana çıkacak. Eğer e, zaten hani Venüs-Jüpiter karesinin de bugün Ay tarafından e, tetiklenecek olduğu zaten böyle bir enerjideyiz ama bugün Ay da bunu tetikliyor olacak. Eğer sizin ilişkinizde, evliliğinizde güven temasıyla ilgili kendinizi rahat, rahat hissetmediğiniz durumlar çalışıyorsa işte Ay Yengeç temasıyla bu biraz daha görünür hale gelecektir. Ee, burada eğer düzeltmeye gereken, gereken yerler varsa düzeltilip öyle yol alınması gerektiğinin de faydası olacak olduğunu söyleyebilirim e, açıkçası. E, aileye, geleneklere bağlı olmak demektir Ay Yengeç. E, olayları trajediye dönüştürmeden bakış açısı içerisinde olmamız gerekiyor. Evet, bir hassas yapıda olacağız. En küçük bir imadan bile alınabiliriz, küsebiliriz. E, açıkçası burada biraz dikkatli olmamız gerekiyor ama en önemli e, enerjilerinden biri de hafızamızın inanılmaz güçlü çalışacak olduğu ve hiçbir şey unutmayacak olduğumuz bir iki buçuk günlük süreçte bizi bekliyor. Yani bir şey ezberlemeniz gerekiyorsa mesela unutmamanız gereken durumlar varsa ayın Yengeç burcundaki seyri zamanında onu ezberlemek e, faydanız olacaktır. Aklınızda, hafızanızda daha kalıcı e, olacaktır durum. Şimdi biraz önce de söylediğim gibi bugün Ay e, Venüs Jüpiter karesini tetikliyor.
Gene abartıdan, gereksiz risklerden, harcamalardan, ilişkilerde yaşanabilecek olumsuzluklardan, işte e, kıskançlık, ölçüsü, ölçüsüzce davranmak, doyumsuzluk, tatminsizlik, ilişkide o beklentiyi çok fazla ön plana çıkarma gibi e, durumlara karşı da dikkatli olmamız gerektiğini gösteriyor. E, çünkü burada hani o çıtayı yükseltirsen çok da beklentilerin karşılığını alamayacaksın ve bu durum seni ciddi bir hayal kırıklığına uğratacak. E, sen de bu hayal kırıklığına uğramak istemiyorsan biraz daha dikkatli ol diyen bir enerji çalışıyor olacak e, açıkçası. E, O yüzden hem maddi e, anlamda paramıza, finansal kaynaklarımıza, yatırımımıza, harcamalarımıza dikkat ediyoruz. Ama gene tıpkı dün de olduğu gibi ilişkilerde de gereksiz çıkışlardan, abartılı duygusallıktan, birbirimizi kırmaktan, üzmekten, o çıtayı fazla yükseltmekten de uzak durmamız gerektiğinin de e, vurgusunu yapıyor gökyüzü bugün. Ee, daha sonrasında da Ay Merkür karesi devreye girecek. Yani bugün çok da rahat olmadığımız bir enerjideyiz. Konuşmalar, iletişim, toplantılar, görüşmeler, duyuru, yazışma, başvurularla ilgili engellenmeler, sıkıntılar, o beklediğimiz geri dönüşleri alamayacak olduğumuzu gösteriyor. Kimle ne konuştuğumuza, ağzımızdan çıkana dikkat etmemiz gerektiğinin vurgusu var. E, kimseyi gereksiz yere kırmayalım, üzmeyelim ve incitmeyelim. Sesimizin tonunu yükseltmeyelim. Biraz daha anlayışlı kalmaya, empati kurarak bir ilerleme içerisinde olmaya, gerekirse akıl süzgecimizden iki kere, üç kere söyleyeceklerimizi geçirerek, eleyerek, tartarak, biçerek o iletişimi sağlamanın faydamıza olacak olduğunu da unutmayalım lütfen. Aksi takdirde e, hem ilişkiler adına, ya her türlü aslında her türlü hayat alanımızda aşk, özel hayatımız, arkadaşlarımız, işimiz, kariyerimiz, çocuklarımız, evliliğimiz, annemiz, babamız, bu nerede olursa olsun e, hayatımızın genelinde bugün e, söyleyecek ya da e, hareketlerimizle yaratacak olduğumuz olumsuzluklar sonrasında geri dönüşü zor durumlar içerisinde kalmamıza neden olabilir. O yüzden lütfen ölçüp, tartıp, biçip o şekilde konuşmaya, davranmaya e, ve hareket etmeye özen gösterelim. E, aksi takdirde gerçekten zorlanacak enerjilerin aktif olduğunu gösteriyor. Belki de sonrasında e, pişman olup geri adım atmak isteyeceğiz. Ama hayat da bize diyecek ki son pişmanlık fayda etmiyor. O yüzden bugün biraz daha dengede kalmak, sakin kalmak. E, dün de söylediğim gibi bu haftanın belki de ana e, anahtar kelimesi bu. Dengede kal.
Lütfen dikkatli olalım. Hiçbir şeyi bozmayalım, kırmayalım, dökmeyelim, yok etmeyelim. Gereksiz agresyon, tartışma ve kırgınlıklar yaratmayalım. Kimsenin gözünden akan bir yaşa ya da kimsenin ah ettiği tarafta olmayalım. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, beğeni bırakmayı ve sevdiklerinizi de kanalıma davet edecek olursanız benden mutlusu olmaz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.